Herkese merhaba. Kira sözleşmeleri biliyorsunuz bazen tam bir labirente dönebiliyor. Özellikle de konu paraya ve o anahtarları teslim etme anına gelince işte biz de tam olarak bu iki kritik noktayı, yani kira ödemeleriyle evden ayrılma süreçlerini masaya yatırıyoruz. Gelin bakalım bu işlerin aslı astarı neymiş, hep birlikte anlayalım. Ve hemen belki de herkesin aklındaki o en büyük soruyla başlayalım. Ev sahibim kiranıza ne kadar zam yapabilir? Yani bu işin bir sınırı, bir kuralı var mı yoksa tamamen keyfi mi? Aslında kanunun bu konuda söyleyecek çok net bir sözü var. Bu sorunun cevabına gelmeden önce işin temelini, yani paranın kurallarını bir anlamamız gerekiyor. Mesela kira ne zaman ödenmeli? Artış oranı neye göre belirlenir? Hadi ilk perdemizi açalım. Paranın kuralları.
Bakın, ilk ve en temel kural şu. Sözleşmeniz sizin anayasanızdır. Orada ayın beşi diyorsa ödeme gününüz o gündür. Bazen peşin ödenecektir gibi bir ifade görürsünüz. Bu da genelde ayın ilk üç günü içinde ödeme yapmanız gerektiği anlamına gelir. Peki ya sözleşmede hiçbir şey yazmıyorsa? İşte o zaman sahneye kanun çıkıyor ve diyor ki her ayın sonuna kadar vaktim var.
Tamam, ödeme gününü hallettik diyelim. Gelelim her yıl dönümünde tansiyonu yükselten o meşhur konuya, kira zammı. Bu artış oranı nasıl belirleniyor? Tamamen ev sahibinin insafına mı kalmış yoksa bir ölçüsü var mı? İşte kanunun çizdiği o net sınır tam olarak bu. Tüketici fiyat endeksi, yani kısaca TÜFE. Kural gerçekten çok basit. Kiraya veren sizin kiranıza son on iki ayın ortalama TÜFE oranından bir kuruş bile fazla zam yapamaz. Bu sizi fahiş artışlara karşı koruyan yasal bir kalkan gibi düşünebilirsiniz.
Peki, diyelim ki sözleşmenizde TÜFE'den çok daha yüksek bir oran yazıyor. Mesela yüzde seksen. İşte burası çok ama çok önemli. Kanun diyor ki, sözleşmende ne yazarsa yazsın, benim belirlediğim yasal TÜFE tavanını geçemezsin. Yani bu iki orandan hangisi daha düşükse o geçerli olur. Kısacası kanun her zaman kiracının yanında durur bu konuda.
Bir ihtimal daha var. Ya sözleşmenizde zamla ilgili tek bir kelime bile geçmiyorsa ne olacak o zaman? Cevap çok basit. Zam olmayacak. Evet, yanlış duymadınız. Eğer sözleşmede artışa dair bir madde yoksa ev sahibi kafasına göre bir artış yapamaz, size bunu dayatamaz. Kural bu kadar keskin.
Para meselelerini anladığımıza göre şimdi hikayenin ikinci kısmına geçebiliriz. Çıkış stratejisi. Yani bir kira ilişkisi nasıl biter? Eşyaları toplayıp anahtarı bırakıp gitmek yeterli mi? Gelin buna bakalım.
Genelde şöyle bir yanılgı var değil mi? Eşyalar kamyona yüklendiği an sanki bütün sorumluluk bitmiş gibi hissedilir. Peki gerçekten de evi boşaltınca kira borcu da otomatik olarak bitiyor mu?
İşte bütün meselenin özü bu cümlede saklı. Sizin kira sözleşmeniz eşyalarınızı taşıdığınız gün değil, o küçük metal parçasını yani anahtarı ev sahibinize usulüne uygun bir şekilde teslim ettiğiniz an sona erer. O anahtar aslında sizin yasal sorumluluğunuzun bitiş çizgisidir. Peki hepimizin aklına gelen o pratik çözüm, anahtarı kapıcıya, komşuya ya da emlakçıya bıraksak olmaz mı? Bu işi çözmez mi? Cevap hiç yoruma gerek bırakmayacak kadar net, hayır. Yasal olarak bu bir teslim sayılmaz. Yani siz anahtarı emlakçıya bıraktığınızı düşünürken aslında kira borcunuz işlemeye devam eder. Peki doğrusu ne? Aslında basit adımları var. bir. Anahtarı bizzat ev sahibine veya onun yetkilendirdiği birine, mesela avukatına teslim edin. iki. Mutlaka ama mutlaka o an tarih atıp karşılıklı imzaladığınız bir anahtar teslim tutanağı alın. Bu sizin sigortanızdır. Üçüncü adım da şu. Diyelim ev sahibi anahtarı almayı reddetti. O zaman adresiniz noter olmalı. Ve şunu aklınızdan çıkarmayın, o evi boşalttığınızı ispatlama görevi her zaman size, yani kiracıya aittir.
Peki diyelim ki sözleşmenizin bitmesine daha var ama siz evden çıkmak zorundasınız. Bunun maliyeti ne olur? Ne gibi sonuçları var? Kanun bu duruma makul süre tazminatı diyor. Kulağa karmaşık gelse de anlamı basit. Diyor ki, sen evden çıktıktan sonra ev sahibinin o daireyi yeniden kiraya verebileceği makul bir süre daha kira ödemeye devam edersin. Bu süre genelde evin konumuna göre değişse de bir ila üç ay arasında kabul edilir.
Ama merak etmeyin, çaresiz değilsiniz. İki seçeneğiniz var. Ya oturup o makul süre boyunca kiranızı ödersiniz ya da daha akıllıca bir hamle yapıp yerinize geçebilecek, ödeme gücü yerinde ve ev sahibinin de onaylayacağı yeni bir kiracı adayı bulursunuz. O yeni kiracı imzayı attığı an sizin de borcunuz biter, özgür kalırsınız. Bütün bu anlattıklarımızdan almamız gereken en temel ders belki de şu: kira hukukunda hallederiz demekle, söz demekle işler yürümez. Konuşan tek şey belgelerdir, imzalar, tarihler ve o ıslak imzalı teslim tutanakları. Attığınız her adımı yazılı hale getirmek, sizi ileride yaşanabilecek bir sürü baş ağrısından kurtaracak en sağlam yoldur.